Eylül 2023'te zorunlu hale getirilen arabuluculuk, beklenen sonuçları vermedi. Yapılan araştırmalara göre, büyükşehirlerde arabuluculuk sürecinin %80'inin dava aşamasına taşındığı ortaya çıktı. Adalet Bakanlığı, kira ve tahliye davalarındaki yükü hafifletmek için ücretsiz arabuluculuk hizmetini devreye aldı. Ancak yapılan incelemeler büyük şehirlerdeki durumun endişe verici olduğunu gösteriyor. Verilere göre her 10 başvurudan 7'si hala dava sürecine giriyor, arabuluculuk sürecinin etkili olmadığı görülüyor. Bu durum, büyük şehirlerdeki kira ve tahliye anlaşmazlıklarının çözümünde yeni yaklaşımların düşünülmesi gerektiğini vurguluyor. Fahiş kira artışları nedeniyle kiracılar ve ev sahipleri arasındaki anlaşmazlıkların çözümünde arabuluculuğun etkinliği sorgulanırken durumun üzerinde ciddiyetle durulması bekleniyor.